Şubat ayı itibariyle e, ilimizin e, en büyük sorunu olan yatak sorununu çözmek adına gerek üniversitemiz, gerek İl Sağlık Müdürlüğümüz, gerekse valilik olarak e, Bakan Bey'in talimatıyla burayı bir an önce açmak için e, bir mücadele içerisindeyiz. Bugün yaklaşık olarak yetmiş iki e, uzman doktor, hoca ve e, konunun uzmanı arkadaşlarla üniversitede bir değerlendirme yaptık. Bugün son raporu tutup bakanlığımıza ileteceğiz. İnşallah ilimiz ve ülkemiz adına hayırlı olur.
Valimize, Sağlık Müdürlüğümüze teşekkür ediyoruz. Ee, bizimle ilgilendiler, denetimimizi yaptılar. Ee, bugün bizim için mutlu bir gün. Yani hastanemizin açılışına bir adım daha yaklaşmış olduk. Arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Emeğini harcayan tüm arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Şanlıurfa ilimize hayırlı uğurlu olmasını diliyorum.
Bugün e, nihayet yirmi yıllık bir hastane serüveninin finalini yapmaya geldik inşallah. Hastanemiz inşallah on Şubat ile on beş Şubat arasında e, yeni yere taşınmış olacak. Bugün Sağlık Müdürlüğü e, bütün ekibiyle hastanemizin Sağlık Bakanlığı müktesebatına uygun e, ruhsatlandırma e, yapmak için e, burada bulunuyor. Bizim birim birim e, gerek servisler, gerek poliklinikler, gerek yoğun bakımlar, ameliyathanelerimiz, ayakta tedavi merkezlerimizden tutun da teknik birimlerimize kadar e, uygun olup olmadığı ile ilgili arkadaşlar denetimde bulundular. E, şimdiye kadar bir e, sorun görünmüyor. İnşallah e, hastanenin açılması önünde herhangi bir engelimiz şu anda yok inşallah.